Its activities in new countries across continents, tirelessly from America to Australia, from Japan to Kyrgyzstan, from Cyprus to beyond, making efforts for its brothers, saying, "This cause will rise on the shoulders of a faithful youth." Always pointing forward, leading our flag at the forefront for bright futures around the globe. To deliver his speech, it is my honor to invite our esteemed president, Mr. Kemal Ergün, onto the stage.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli çalışma arkadaşlarım, Merkez Yürütme Kurulumuzun değerli üyeleri, bölge başkanlarım, bölge yürütme kurulu üyelerimiz, şube başkanlarımız, şube yürütme kurulu üyelerimiz, Kadınlar Gençlik Teşkilatımızın değerli idarecileri, dini cemaatlerimizin değerli başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, hoca efendilerimiz, hoca hanımlarımız, eğitimcilerimiz, gençlerimiz, sevgili yavrularımız, basın mensupları, bu salonu hınca hınç dolduran milli görüş sevdalıları, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorum, uzak diyarlardan geldiniz. Yoruldunuz, uykusuz kaldınız. Ama ben biliyorum ki milli görüşçü bu dünyada değil, ahirette dinlemeye ahdettiği için aynı heyecanla bu salondasınız. Hepinizi yürekten kutluyorum. Bugün burada, bu devasa salonda, bu mahşeri kalabalıkta bizi bir araya getiren Rabbimize hamd ediyorum. Bizi bu yüce davada koşturan, Bize sizler gibi yol arkadaşları veren Allah'a şükrediyorum. Yaşlısıyla genciyle, kadınıyla erkeğiyle, bin bir çeşitliliğiyle bu aziz topluluk içerisinde İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarında hizmet etmeyi, koşturmayı, cihad etmeyi nasip ettiği için Allah'ımıza hamd ediyorum. Bugün burada teşkilatımızın siz değerli üyeleriyle bizi bir araya getiren Allah'a şükrediyorum. Sizler bu davanın canla başla çalışan fedakarlarısınız. Dünyanın dört bir yanına kök salmış, Allah rızası için gece gündüz çalışan, malınızla, canınızla, vaktinizle, emeğinizle ve ilminizle cihad eden yüce gönüllüler topluluğusunuz. Bugün burada bu azim ve kararlılığınızla bir kez daha var oldunuz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Bugün burada sadece geçmişe bakmak için değil, geleceğe uzanmak için de bir aradayız. Bu davanın ilklerini bu topraklarda yükseltmeye, mazlumların umutlarını yeşertmeye, mazlumların umutlarını yeşertmeye verdiğimiz söz için bugün buradayız. Ahdimizi tazelemek için bugün buradayız. Sözümüzü yenilemek için buradayız. Allah sözünde sabit kadem olanlardan eylesin hepimizi. Unutmayın, sizler bu coğrafyalarda hayra önderlik eden, iyiliği yayan, kötülüğe karşı duran seçkin bir topluluksunuz. Kıymetli dava kardeşlerim, bugün eğer biz dünyanın dört bir yanında son yıllarda içinde camiler barındıran külliyeler inşa ettiysek, bunlar sizin himmetiyle, desteğiyle, duasıyla ve sevgiyle olmuştur. Her birinizin yardımıyla yükselen camiler ve okullarda namaz kılan, Kur'an okuyan ve ilim arayan her bir kişinin salih ameli Allah'ın izniyle sizlerin sadaka-i cariyesi ve sizlerin hesabı olarak yazılacaktır. Dünyanın her köşesinde açtığımız bölge ve eğitim merkezleri sizlerin hayırsever imzalarını taşıyor. O merkezlerde bir araya gelenlerin başları üzerindeki çatı sizsiniz. Çatı sizsiniz. On binlerce öğrencinin ilim yolunda ilerlemesini sağlayan yine sizlersiniz.
Bu koca salonu dolduran her birinizin genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle tadilatları yaptırılan onlarca camide en az bir tuğlası, inşa ettiğimiz okul binalarında bir sırası, bir sandalyesi, açtığımız anaokullarında o yavruların tebessümünde siz varsınız, sizin yüreğiniz var, sizin kalbiniz var. Allah hepinizden razı olsun. Açtığımız irfan evleri ve yurtlarında, üniversiteli öğrencilerimizin en zor zamanlarında desteklediğiniz, onların yanında oldunuz. Teşkilatımızın kurduğu hafızlık kurumlarında Allah'ın kelamını ezberleyen o genç yavrularımızın her bir nefesinizde katkınız, desteğiniz, duanız, gözyaşınız oldu. Teşkilatımızın bağımlılıkla mücadele, palyatif bakım, huzurevi, manevi rehberlik, ayrımcılıkla mücadele ve aile danışmanlığı çalışmalarında dokunduğunuz her insanda sizin eliniz, sizin desteğiniz, yine sizin dualarınız var. Yerel dillerde muhtedilere yönelik sunduğunuz kurslarla, basmış olduğunuz kitaplarla ve yerel dilde hizmet sunan haber platformlarında yine sizlerin emekleri var, alın teri var, katkısı var. Cenab-ı Hak zayi etmesin.